Gölge nedir? Gölge, Jung'un tanımıyla bilinç dışına itilmiş, bastırılmış yönlerimiz. Gölge, görmek istemediğimiz ama bizi yönetmeye devam eden yanımızdır. Gölge neler olabilir? Öfke, kıskançlık, utanç, cinsellik, hırs, zayıflık, sevilme ihtiyacı, kontrol arzusu, zayıf ya da ayıp görülen her şey. Ama gölge sadece negatif değildir. Bastırılmış potansiyeller, yetenekler, arzular da gölgeye itilmiş olabilir. Tasavvufi düzlemde, gölge eşittir nefsi emmare. Tasavvuf bu kavramı farklı bir dille ifade eder. Nefsin ilk katmanı olan emmare, kötülüğü emreden, kibirli ve arzularla hareket eden yanımızdır. Gölge çalışması, aslında nefs terbiyesinin ilk adımı gibidir, kendimde görmek istemediğim yönleri inkar etmeden, onlarla yüzleşmek. Peki neden gölgeye ihtiyaç duyarız? Toplum ve aile bize bazı duyguların, ayıp veya kabul edilemez olduğunu öğretmiştir. Bu yönleri dışlamış, görmezden gelmiş, bastırmışızdır. Ancak gölge bastırıldıkça kaybolmaz, bilinç dışında büyür ve davranışlarımızı gizlice yönlendirir. Gölgeyle yüzleşmek, karanlığa saplanmak değil, oradaki ışığı hatırlamak için içeriye bakmaktır. Çünkü asıl şifa, kaçtığımız yerde saklı olabilir. Tasavvufi bakış, nefsi emmare eşittir gölge benlik. Tasavvufi bakış, nefsi emmare eşittir gölge benlik cümlesi, gölge kavramını İslam'ın derin manevi geleneği olan tasavvufla buluşturan çok güçlü bir eşlemedir. Nefsi emmare nedir? Tasavvufta, nefs, insanın benlik duygusudur. Ve bu benlik, tek bir hal değil, mertebeler halinde dönüşen bir süreçtir. Bunlardan en alt düzey olanı, nefsi emmare, kötülüğü emreden, haz odaklı, bencil, dürtüsel benlik. Bu nefs hali, sürekli arzuların peşinde koşar. Hemen al, hemen yaşa, hemen sahip ol der. Utançtan, sevgisizlikten, korkudan şekillenir. Sorumluluk almaktan kaçınır. Gölge ile yüzleşmek eşittir nefsi terbiye etmeye başlamaktır. Tasavvuf şöyle der, kendini bilen, Rabbini bilir. Ama kendini bilmek sadece güzel yönleriyle değil, gölge yönleriyle de yüzleşebilmeyi gerektirir. O halde, gölgeyle yüzleşmek, sadece psikolojik değil, aynı zamanda manevi bir arınma ve teslimiyet kapısıdır. Nefsini tanımayan, gölgesinde kaybolur. Gölgesini tanıyan ise, Hakk'ın nuruna yürür. Gölge bastırıldığında ne olur? Susturulan yönlerimiz, davranışlarımızı yönetmeye başlar. Bu gölge çalışmasının neden hayati olduğunu çok yalın ama etkili biçimde anlatır. Bastırmak eşittir göz ardı etmek değil, gizlice büyütmek. Gölge yönlerimiz, kıskançlık, öfke, değersizlik, güç isteği vesaire, genellikle, ayıplanmış, istenmeyen, diye bastırılır.
Ancak bilinç dışına ittiğimiz her duygu ve dürtü yok olmaz, sadece gizlenir. Bastırılan her şey, zihinsel kayıtlarımızda görünmeden çalışmaya devam eder. Ben kıskanç değilim, diyen kişi, başkalarının mutluluğuna içerlenir. Ben asla öfkelenmem, diyen kişi, pasif agresif davranışlar sergiler. Ben yardımseverim, diyen biri, reddedilince aşırı kırılır çünkü beklentiyle veriyordur. Gölge yönetmeye başladığında ne olur? Davranışlarımız tetiklenme odaklı hale gelir. Ani öfke patlamaları, yersiz kıskançlıklar, kontrol ihtiyacı. Projeksiyon, yansıtma, başlar. Kendi korkularımızı başkalarına yükleriz, sen beni değersiz hissettiriyorsun, gibi. Kendimizi tekrarlayan döngülerde buluruz. Hep benzer ilişkiler, aynı hayal kırıklıkları. Ben kendimi bastırıyorum sanarken, gölgem beni yönetmeye başlıyor. Tasavvufi benzetme, nefsi inkar eden, onun esiri olur. Nefsini gören, onun terbiyecisi olur. Tasavvufta bastırmak değil, görüp dönüştürmek esastır. Çünkü karanlık, kabul edilmediğinde zorbalığa, görüldüğünde ise rahmete dönüşür. Bastırdığın seni yönetir. Gördüğün ise seninle barışır. Gölgeyle kavga etme, onu tanı. www.enerjidengeleme.com. Eğitimler için www.enerjidengeleme.com adresini inceleyebilirsiniz.